Selamlar arkadaşlar. Bugün lig oynayacağım. Karşımızda kimler var? Evet. Bak dur bir daha göstereyim.
Düşmanlar 5 saniye
Kabus dörtlüğü çekmiş reisler.
ez ve
<laughs> Hepsi ikinci pikten link aldığım için oldu. Niye ikinci pikten link aldım? Şu yürüyen base var ya, yürüyen devlet hastanesi. O arkadaşımız bana göstermedi. Hani oran at dedim, oran at dedim, oran at dedim. Göstermedi eleman. Dedim sen madem göstermiyorsun kardeş, ben gider inadına link kitlerim. Niye inadına kilitledim hakkında da hiçbir fikrim yok.
Ansız.
Kitlemiş bulundum işte. Ben şunu şansa bırakmayayım ya. Natalya gelir çöker möker. Hiç uğraşamam. Bizim Yin ne yapıyor lan? Anam bizim midde Yin var. Oğlum bu ne? Lan ne oluyor? Merhabalar, ben İbrahim Yılmaz.
Bilge bir kuş tünemek için doğru an.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir şey diyeyim mi? Bunlar bana aşırı baskı kuracak ya. Ormacıları kim? Saber değil mi? Aynen. Ne bileyim, belki bir çılgınlık yaptım. Natalya orman Saber dolaşım falan düşündüm. O da değil.
Kırlangıç kadar hafif.
Lan çek! Allah'ım sabır ya Rabbim. Sabır Allah'ım. Epic Ligi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Gayzer. Ver bana şuradan şunu ver. Rakip bilgisayar yazmış biri. Muhtemelen evet.
Önemli olan süreç değil.
Ya PC olsa şak diye kitler o ya. PC değil bu. Ben PC değilim. Sizi bilmem ama ben NPC değilim kardeşim. NPC benim yani.
Zarafet benim bütünleyici bir parçamdır. Muhteşem ve ölümsüz.
Şimdi ben buradan çıkmazsam çocuk beni de kesecek. Beyzat alalım. İyi oldu bana atlamadı.
Ler bir yırtıcı kuşun ihtiyaç duyduğu son şeydir.
Güzel. Gayet serbest bir şekilde kaçtım. Güzel oldu. O duvar arasında kalmam aşırı kötü oldu. Onun da farkındayım. Yok, o çocuk çıkar oradan her türlü. Gelin buraya. Ya buraya sevgili mavim.
Son gülüşü kim alacak görelim.
Çocuk mavimin olmadığını biliyor mu acaba? Bilip bilmediğinden emin değilim ama kesinlikle şey girdi. Yok, girmemiş, tamam. Girmemiş değil mi? Yok.
Şansını kendin yarat.
Oğlum bilgisayar dedin de sen kendi hata yapıyorsun lan.
Takım arkadaşın katledildi.
Kaçabilir miyim? Kaçabilir miyim? Kaçabilir miyim? Kaçtım. Vallahi kaçtım. Vallahi bastım. Vallahi bastım. Güzel. <laughs> Gitti kendini öldürttü bir de ya. Anam. Telefonun kastığına ilk defa şahit oldum.
Bu iş bir adım atmak kadar kolay.
Bu da bana kalsın. Güzel. Rakip gerçek mi deyip best, dünyanın en mükemmel hatasını yapan Saber. Sana da selam olsun güzel kardeşim.
Kusurların seni sen yapan şeydir.
Öldü ya direkt aynen.
Zarafet benim bütünleyici bir parçamdır. Muhteşem ve
Aha! Kötü oldu bu. Gel bak, gel hele gel. Gel gel gel. Gel hele gel. Gel nereye kadar geleceksin gel. Allah'ın delisi. Melisa'yı alır mı o? Umarım almıştır. Güzel.
Katledildi.
Ben bir şuradan maviye akabilir miyim? Teşekkür ederim.
kadar kolay.
Anlaşıldı.
Çözünürlüğü yükselttiğimden mi acaba? Olabilir. Ultime 10 saniye beyler.
Ulti hazır değil.
Duvarım gelse yine bir şey yaparım.
Bilge bir kuş tünemek için doğru ağacı seçer.
Direkt öldü.
Katledildi. Arkadaşın katledildi.
Kaçabilir miyim? Teşekkür ederim.
Geri çekil.
Ya girerim de zararlı çıkar gibi hissediyorum. O yüzden girmeyeceğim.
Anlaşıldı.
Şey ver bana, Hasım pençeleri ver. Hasım pençesi. Bas kardeşim bana. Güzel Estes kardeşim bas bana. Sen o farmı cukkala, daha dakika daha 5 değil. Aha. La girdi. Ne oluyor? Allah'tan dakika 5 değil de enayi şeyi almadı. XP almadı.
Takım arkadaşın katledildi.
5 saniye var ultime.
Önemli olan süreç değil.
Öleyim kardeşim, ne diyeyim ya? Ben kolay kolay ölmem. Kötü oldu işte.
Kusurların seni sen yapan şeydir.
Çıkalım oradan. Elemanların geldiğini görmedim. O yüzden biraz zortladık.
Renkler bir yırtıcı kuşun ihtiyaç duyduğu son şeydir.
Geri çekil. Saldır. Takım arkadaşın katledildi.
Muhteşem.
Güzel. Çıkalım şuradan. O çocuğun şeyi vardır ya. Böyle yokmuş lan. Güzel. Çıkalım. Siz alın şeyi, ben mavimden biraz şüpheliyim. Mavim gitmesin. Lütfen mavim gitmesin. Koş.
Takımın bir kule
Bir şey diyeyim mi? O çocuk Aa, Sebrin üzerinde mavi var. Lütfen benim mavim olmasın o. Benim mavimmiş. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun kardeşim. Artık mavisiz oynayacağız. Kardeşim, Haslingler mavisiz oynar falan değil mi böyle? Kendimi avutmaya çalışıyorum.
Arkadaşın katledildi.
Vur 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 vur.
Kırlangıç kadar hafif.
Ben onu alırsam hiç iyi şeyler olmayacak. Melisa kule de vermek istemiyorum.
Şansını kendin yarat.
Güzel. Enayi şeyi kullandı. Ben de o çocuk.
Cennet bekleyebilir.
Bakalım hocam. Meyzat. Saber kafama çöker mi la burada? Lütfen çökmesin. Lütfen çökmesin. Tamam, güzel çıktı. Çu'yu gördüm.
Bir kuş doğru ağacı sevmeli.
Çu'yu al lütfen. Tamam, ben de Saber'ı gördüm. Artık bir mavi alma vaktim geldi. Lütfen mavi alabilir miyim? Oh Allah'ım, çok şükür yarabbim. Mavi de almadık demeyiz. Şey yapacağım. Midas'ın kılıcı, aynen Midas'ın kılıcı lazım.
Kırlangıç kadar hafif.
Umarım kaplumbağa dönmezler. Muhtemelen ihtimalle kaplumbağa dönecekler. Tek isteğim bir kaplumbağa. Teşekkür ederim.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Renkler bir yırtıcı kuşun ihtiyaç duyduğu son şeydir.
Şuraya bir atlayabilir miyim?
Takım arkadaşın katledildi.
Çıkalım hocam. Alev atışını almam kafi benim için. Girelim şuraya.
Ansızın.
Kuleniz yıkıldı.
Sende kalsa bir de sana bir şeyler derdim. Neyse ki kalmadı. Biraz şeyimin dolması gerekiyor.
Seni sen yapan şeydir.
Kuleniz yıkıldı.
O kişiye de bir selam vermem gerekiyor artık ya. La oğlum!
Önemli olan süreç.
Random tüm tuşlara bastım. Yanlış oldu gerçi de. Yanlış oldu bir. Bayağı yanlış oldu hatta.
Takım arkadaşın katledildi.
Ver bana şuradan şunu.
Toplan! Anlaşıldı.
Maç aşırı zorlu geçecek. Bu pençeyi de şeye atacaktım.
Bu iş adım atmak kadar kolay.
Adını onun. Minyonu atacaktım, olmadı. Ne çıkmış çocuk.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Düşman seri katile bağladı. Buraya kadar. 2'de 2. Buraya kadar.
Ya mavim için ölmeye değdi mi güzel kardeşim? <laughs> Havada yakaladı çocuğu.
Görevi
Düşman katledildi.
Bunun da mavisi yok.
Altında gerideyiz.
Takım arkadaşın katledildi.
Bari bir kule açayım. Bari bir kule açayım. Oğlum bu ne yaşıyor Ling'in ölümüne bilmem ne?
Anlaşıldı.
Ne yaşıyor oğlum sen bir anlatsana bana biraz. Derdin ne senin oğlum? Ya alma şu.
Toplan.
Çık yavrum.
Geri çekil.
Teşekkür ederim.
Anlaşıldı.
Teşekkür ederim. Bak halden anlayan bir Layla. Allah'ım. Allah'ım gözlerim yaşaracak. Gözlerim yaşaracak.
Takım arkadaşın katledildi.
İnatla red almayan bir Layla gördüm ben az önce ya.
Anlaşıldı.
Base bana ne ver biliyor musun? Bana Atlas kargısı ver. Versem ki.
Geri çekil.
Kagura best combo. TikTok Kagura. Aynen kardeşim. <laughs> Çok eğleniyorum. En eğlendiğim maçlardan biri diyebilirim.
Kusurların seni sen yapan şeydir.
Kesemedim çocuğu. Ah be. Bir şey diyeyim yalnız ben burayı almazsam eğer hiç şeyler olmayacak.
Takım arkadaşın
Yukarıdan birileri aynen.
Arkadaşın katledildi.
Bir şey değil mi? Ben yapmasam bunu da alacak. Vallahi billahi zorla gidiyor. Saldır lan şuna. Gir şuna.
Saldır.
Bak bak gitti kime atladı. Bak gitti kime atladı. Bak bak. Tipe bak tipe bak. Allah rızası için tipe bak.
Bir yırtıcı kuşun ihtiyaç duyduğu son şey.
Kes la bari. Helal lan.
Katledildi.
Bir şey diyeyim mi? Ben bir Kagura gördüm ama ya. Kagura.
Muhteşem.
Ya çıkabilir miyim acaba?
Kuleniz yıkıldı.
Çok rahat çıktım ya.
Saldır. Anlaşıldı. Üst kuleniz saldırı
Rahat bir şekilde çıkarım. Güzel. Ama ya cidden aşırı zorluyorlar. Bu ne oğlum? Sakin ol lan biraz. Manyak herifler.
Saldır.
Saber Atlas karşısına dönmüyor. İlginçtir ama Atlas karşısına dönmüyor. Gerçi işime gelir ya aman.
Kuleniz saldırı altında. Lord'a saldır. Tamam.
Burada gireceğim de bu kafayla ben hiçbir şekilde giremem burada. Ya Allah seni alsın çocuk ya. Vallahi billahi. Oğlum ben bir şey diyeyim, ben sur versek ya. Vallahi sur verelim ha. Ben niye bunları kazanmak zorundayım ki maç?
Hallederiz.
Sabır ya Rabbim ya. Hoş lan çıkın.
Şansını kendin yarat.
Tipe bak Allah aşkına şunun tipe bak ya.
Düşman seri katile bağladı. Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar.
Kaç kişi geldi bana?
Düşman 2'de 2 attı.
İki kişi tamam. Ona yapacak bir şey yok. Şey son kılıcı dönemedim ya. Ne anlayamadım ama dönemedim.
Düşman katledildi.
Yani o kadar da ağlamaya lüzum yok.
Üst kuleniz saldırı altında.
Çocuk buradan oyun bitiyor. Adam oyun bitiriyor. Lan Beyzat Beyzat.
Geri çekil. Anlaşıldı.
Adam oyun bitiriyor.
Yıkıldı.
<laughs> Oğlum kahraman mekanikleri normalde büyük ustayla ustada öğrenilir. Ulan siz F'ye kadar hangi kafayla geldiniz?
Önemli olan süreç değil, sonuçtur.
Adam benim mavide, bizimkilerin umurunda değil. Sal onu bana. Yöntem ne var bana? Hadi lan.
Düşman kendini aştı. Düşman katledildi. Buraya kadar. 2'de 2.
Bir çıkayım oradan.
Bu iş bir adım atmak kadar kolay.
Çocuk iyi doldurdu ya.
Muhteşem. Ölümcül.
Ama öldüm. Çok kötü öldüm. Kılıca dönsem belki ölmezdim. Ama o zaman da çocuk aynen ulti atardı. Tam onu diyecektim, ulti attı zaten. Bak biraz açılırsa çıkacak. Ama gel anlat çocuğa. Bir şey var mı? Şeylik. Zırt dermelik yok. Semelik yok. Direkt mutsuzluk lazım bana. Mutsuzluğa da daha var. Daha bayağı var mutsuzluğa. 2 6 11. Leyla'ya bak. Allah rızası için ya.
Kuleniz saldırı altında.
Tüm takımda sıkıntı var. Bak ciddiyim, tüm takımda sıkıntı var. Yine baksana. Oğlum ultim var la. Alsana adam ultiye. Neden? Neden? Sorsan kendi de bilmiyor.
Haritaya dikkat et.
Ya alacağım ben, maçı tutarım ben bir şekilde. Onu yapacak bir şey yok. Bak bak geldi. Tipsiz geldi. Geldi o tipsiz herif. Kesersin de onu da kesersin. La gir. Oğlum geri çıkıyor, kafayı yiyeceğim. Lan sesim var oğlum. <laughs> İyiyim tamam, iyiyim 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 iyiyim. İyiyim, gayet iyiyim. Şu an mentalim çok güzel. Mentalim çok sağlam. Hadi bak tuşlara basıp kill alacaksın. Aynen aynen, çok güzel. Ya şu temel saldırı tuşuna oturacaksın bak. Layla'da, Zilong'da temel saldırı tuşuna oturma kahramanları, tamam mı? Hani masaya bırakıyorsunuz, telefona oturuyorsunuz. O kendi işini yapıyor. Onda yapamıyorsunuz oğlum. Manyak mısınız siz? Allah'ım ya Rabbim sabır ya. Gir, gir. Aferin, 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 aferin. Vur, vur.
Zarafet benim bütünleyici bir parçamdır.
Burada nereye kadar vur? Lord alabilir miyiz? Toplan şunu orada. Geliyorum birazdan. Saldır oğlum, saldır, saldır. Direkt gir, gir orada. O Lord'u alacağız.
Duyduğu son şeydir.
Hocam son şeyde olsa o Lord'u alacağım.
Takımın bir kule yıktı. Takımın
Şansını kendin yarat.
Bakalım. Hepsi buraya koşar şimdi deli dana gibi. Ben malımı tanıyorum oğlum. 5, hadi 4, 3.
Bir gece ansızın.
Kim onlar? Kakura ile Melisa mı? Biraz zor.
Geri çekil. Kana susamış.
Çocuk direkt ölür ya. Aynen.
Kusurların yapan şeydir.
Birden umutsuzluğu bitirmişim. Güzel lan. Baya güzel, baya iyi bu arada.
Buraya kadar. Bir düşmanı katlettin. Geri çekil.
Oğlum ulti basamadım lan. Bu ne? Yapacağın tek şey bu yiyin. Hani ona rağmen bu skor niye? Neden? 5-13 ne la? Bakalım daha var. Daha var. Daha tam şeye gelmedik. Henüz o durumda değiliz. Biraz sakin olmam gerekiyor. Biraz sakinleşmem lazım. Ulu ejder mızrağı mı yapsam? Yok. Hiçbir şey gerek yok şu an. Şu anda yalnızca duracağım biraz. Lord'u biz aldık değil mi? Gerçi Lord'u erittiler. Lord. Lord diye bir şey yok. Vardı ama artık yok. Elhamdülillah. Şunu satıp şey de çıkabilirim aslında.
Bu iş bir adım atmak kadar kolay.
2120 yeterli mi? Pekala yeter ya. Burası için şart aslında. Çocuklar beni burada bekliyor olabilir. Aynen. Bekliyorlardı. Nasıl beklemiyorlar?
Düşman katledildi.
Temiz iş.
Geri çekil.
Bu Melisa canım çok feci yakar bu arada.
Düşman seri katile bağladı. Katil. Buraya kadar.
Şey yok benim. Vallahi bu arada biter. Harbi biter. Sen gir oraya. Biz buradan bitiririz. Sen koş koş, sen şeye koş. Sen de git. Sen de git, ben burayı hallederim.
Geri çekil. Tamam. Düşman katledildi.
Ver buna saldırı hızı bir şey ver. Saldırı hızı bir şey ver.
Saldır. Anlaşıldı. Bir kuleyi yıktın.
Yine bitmez. Hı, bitmez. Maalesef ki bitmez. Geri sat şunu.
Son gülen kim olacak görelim.
Gel o çocuğa. Oha! Lan oğlum ulti harcamayayım dedim. Adam beni öldürdü ya la. Gerçi bir item eksik oynadım. Aşırı kötü oldu ya. Oğlum bir şey diyeceğim. Harbiden bak çok saçma sapan hatalar yapıyorum ben de ya. İleri geri geldiğinde. Bu nasıl maç? Yukarıdan gider mi buraya? Yok. Hiçbir şekilde gitmez bu arada. Boşu boşuna onu sat onu al onu sat onu al yaptım ya.
Geri çekil.
Fırtına mı versem? Fırtınaya gerek yok. Bana bitmeyen savaş ver ya. Hadi la. Bak Melisa'yı kes bitiririz. Adamsın adam. Tamam. Çık. Çık Kagura seni tekler yavrum. <laughs> Ölü şekline bak. Yin. Yin tutarsın. Tutarsın yin. Tutarsın yin. Hadi yin. Hadi yin. Yin gir. Gir yin. Gir yin. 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 <laughs> Tuttu bana tuttu.
Zarafet benim bütünleyici bir parçam.
Of. Vakitti harcı vakitti oynamadım niye ya? <laughs> Evet arkadaşlar. Mevcut durum şu anda bu şekilde. Evet los aldım. Kaybettim. Kaybettim. Hemen böyle maçında, böyle işinde, böyle oyununda. Ya oğlum bir şey diyeyim mi? Harbiden mi ya? Harbiden mi ya? Bu hal ne oğlum? Ay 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 ay. Epik maçı diyorum. Es geçiyorum. Ya bugün de los olsun kardeşim. Ne olacak ya Allah'ım ya Rabbim. Benden bugün bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Allah'a emanet olun.